Dağda bıçak geliyor.
Ulti basacağım, sadece ulti basacağım.
Say tepe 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 tepe. Tamam tamam yemez.
Dedim ben.
Ya Umut ya hadi ya.
Allah tutuyorum. Koşuyor ki durmuyor. Amına. Ayakta kalan son oyuncu. Vursana oğlum.
Direkt üstü.
Spike A'da düştü.
Umut o ne Umut abi?
Kısa gövdesi büyük.
Hadi hadi hadi.
Oh, havada gitsin diyor şu an.
Vay ananı
Lan oğlum.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Bunu sakın güleyim deme kanka, ben seni uyarmak istedim. Ve sen de bir tane ghost iste bakalım armut herif.
Phoenix'ten şu an Deli Pop Klasik istiyorum, bekle.
Var mı? Var mı?
Ben buradan.
Ver bu adam benim yerimi nereden biliyor?
Geliyor.
Beyler arka bak.
Arka var, iki arka. Arka var, iki arka.
İki arka kanka, iki arka amına koyayım.
Aynı. Tek dilde.
Ya. <laughs> Ne yapıyor oğlum bunlar?
Ah be.
Ben sattım. Ben sattım.
Oğlum fake sattı.
Oh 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 oh.